Evet, Renault Duster'la yollardayız. Biraz ağız alışkanlığı gerektirecek. Nasıl, beğendin mi?
Bayıldım.
Hele ki böyle bir imaj değişikliği Duster'a iyi gelmiş. Biz çıktığımızda İstanbul'dan bayağı bir yağmur vardı. O yüzden durup bir yerde çekim yapamadık. Şimdi Bursa il sınırlarındayız. Zaten bu otomobil yakında Bursa'da üretilecek. Bursa'da üretilen Renault Duster bazı ülkelerde satılacak ve Türkiye'ye satılacak. Ona içeride zaten değineceğiz. Uzun bir yolculuk yapacağız. İstanbul'dan çıktık, Çeşme'ye doğru gidiyoruz.
Evet, az kaldı.
Az mı kaldı? Daha Bursa'dayız. <laughs> Tabii sen sağda müzik dinlerken e, neyse arada da sen de kullanırsın.
<laughs> Aşkım, Spotify bende.
Tamam, sen e, sen de kullanırsın. Senin de yorumlarını alacağım.
Okey.
İstanbul'dan çıkarken çok kötü bir yağmura yakalandık. Dört mevsim bir arada yaşayacağız. Bu otomobilin sloganı bırak geride kalsın. Biz yağmur geride bıraktık. Yavaş yavaş Ege'ye doğru gidiyoruz. Yolda ve İzmir civarlarında, sonra da Çeşme'de görüşmek üzere. E, Çeşme'de geldi yani.
Evet, bayıldım.
Hı hı.
Özellikle plaj çok güzeldi.
Plaj güzeldi, evet. Dizlerime kadar girdim, yine sezonu açtım. <laughs> açtım, açtım ve kapattım. Böyle mi?
Bir oraları iz şöyle bak göstereyim dedim.
Evet. Tekrar merhaba. Renault Duster'ına Çeşme'ye kadar geldik. Biraz uzun bir yolculuk oldu. Keyifli bir yolculuk oldu. Şimdi eşim kameranın arkasında. Onunla aracın içine giderken de e, Duster'la ilgili sohbet edeceğiz. Duster artık Türkiye'de Renault Duster olarak satılacak. Bunun farklı nedenleri var. Bazı ülkelerde zaten farklı isimlerle satılıyor Duster. Daha önce bizim ülkemizde Dacia Duster olarak satılıyordu. Artık gördüğünüz gibi o bir Renault. Sadece isim değil, çok şey değişti. İlk başta platform. C M F B platformu kullanılıyor. Jogger'da da kullanılan, hatta Clio'da ve Captur'da da kullanılan platform. Eşimle yolda gelirken onu konuştuk. O kadar çok Duster gördük ki ilk neslinin makyajcısını, ikinci neslin makyajcısını ve bu üçüncü nesil olarak karşımızda. Renault Duster'ın bir özelliği de Türkiye'de üretilecek olması. Bizim kullandığımız full hibrit değil ama L P G'li versiyonu Türkiye'de üretilecek ve Bursa'da üretilip dünyaya satılacak. Gelelim bu güzel otomobilin özeline. Bu far tasarımı Y şeklinde Jagger'dan aklınıza geliyordur. Hatta şu an Sandero'da bile bu Y şeklindeki far grubu kullanılıyor. Çok güzel bir tasarım var. Eğimi çok güzel. Kaputun uyumu çok güzel. Ortada kocaman bir Renault yazısı. Burada Renault markayı vurgulamak istiyor artık. Diyor ki hani Dacia değilim, Renault'yum. Kaputtaki şu çizgiler benim çok hoşuma gider, kat çizgileri. Gerçekten sportif bir hava katıyor otomobile. Ön tampon böyle. dört çarpı dört versiyonunda Mild Hybrid'de ön tampon biraz daha farklı. Çünkü dört çarpı dördün yaklaşma ve uzaklaşma açısından dolayı biraz yüksek ve tamponu da e, yaklaşma açısından dolayı biraz tasarım farklı. Baktığınızda çepeçevre bir plastiğin olduğunu görüyorsunuz. Bu plastikte de geri dönüşüm işareti var şurada. Geri dönüşüm işareti bize bu malzemelerin artık malzemelerden, geri dönüşüm malzemelerden yapıldığını gösteriyor. Bu da bence çevreci bir otomobil için baştan doğarken en azından bir yatırım gibi, çevre için bir yatırım gibi görülüyor. Yanında büyük bir Duster yazısı var. Bu biraz böyle bana hani İngiliz e, S U V'lerdeki imajı hatırlattı ve Duster yazısı da güzel olmuş. Gerçekten hoş duruyor. Yanında baktığımızda mesela buraların değiştiğini görüyoruz. Artık burası daha böyle köşeli kat çizgileri. Daha önce buralar biraz ovaldi. Aynalar aynı kalmış bir önceki nesille. Camlar sanki biraz daha küçülmüş. Bu da içeride sizi daha güvende hissettiriyor. Kapılar sanki daha büyükmüş gibi geliyor. Arkada da bir kat çizgisi var ve Y şeklindeki stoplar da arkada devam ediyor. Burada kapı kolunu göstermek istiyorum size. C sütununa yakın bir yere konuldu. Kapı kolu artık burada. Daha önceki gibi burada C sütunlu bir cam var ama aynı değil. Yine eskiye biraz gönderme yapıyormuş gibi. Yani otomobile baktığınızda gerçekten oldukça şık duruyor ve modern duruyor. Tavan rayı şimdi dikine böyle ama isterseniz bunları yan tarafa da çevirip port bagaj için yapabiliyorsunuz. Evet, bizim test aracımızda on yedi inçlik jantlar var ve kontinental lastiklerle gelmiş. Ben dış tasarımlı otomobili beğendim. İçinde de bayağı değişiklikler yapılmış. Yani artık bu bir makyaj değil. Üçüncü nesil Duster olduğu için otomobilin hem dışı hem içi değişmiş. Bunu eşimle beraber yolda anlatalım. Bu arada biz Efes'e gidiyoruz. Biraz da Efes'i gezeceğiz. Ondan sonra da Sarpıncık Deniz Feneri'ne gideceğiz. Tabi bu arada Mordoğan ve Karaburun'a da uğrayacağız. Güneşte Sarpıncık'la batırmayı hedefliyoruz. Oldukça böyle keyifli bir gezi olacak. Biraz otomobille offroad yapmış olacağız bu bahaneyle. Çünkü Sarpıncık yolu gerçekten böyle bu otomobili denemek için bence en ideal yerlerden biri. dört çarpı dört olmasına gerek duymadan rahatla gidebileceğiniz bir yer. Ben zaten Ege'de şunu gördüm. Bu otomobilin dört çarpı dörtleri de çok fazla, dört çarpı ikileri de çok fazla. Tam bu bölgenin ideal yol aracı diyebiliriz. Hadi gidelim, biraz gezelim. Bize Renault Duster'ı çekicine getirdiler ve bırak geride kalsın dediler. İstanbul'dan çıktığımızda yağmur vardı. Bursa'da biraz durduk. Şimdi Çeşme'deyiz. Seversin buraları. Yani İzmir senin sevdiğin yerlerden biri. Yani İzmir'e gelmiş olduk.
Akdeniz'de olmama rağmen
<laughs> Evet, Ege, Ege'ye bir tutkum var.
Ege bir başka.
Ne diyorsun Renault Duster için?
Ben çok beğendim. Özellikle ön ve arka camdaki tırmanan Duster çok hoşuma gitti. Figür çok güzel.
Evet. Senin dikkatini çekmişti biner bilmez. Gittik arkada baktık, arkada var. Şey de enteresan değil mi? Mesela biz alıştık yıllarca E, Dacia Duster demeye. Renault Duster demek biraz zor gelecek.
Senin için zordu. Benim için değil.
Evet, benim için ben zorlandım. Bu şey gibi böyle hani bir köpeğin vardır. Onun ismine sürekli seslenirsin. Hani bizim evdeki şey gibi, balığımız gibi. Balık öldü, ikinci balığa da onun <laughs> esini koyduk. Yani balığın ismini karıştırmayalım diye. Onun gibi bir şey yani. Biraz zorlandım. Çünkü iki bin ondan beri hayatımızda Duster ve sürekli Dacia Duster dedik. Şimdi ona Renault Duster diyeceğiz. Hatta Nissan Terrano diyenler de var. Onlar da biraz zorlanacak herhalde. Dışarıda e, ismini farklı söylemiş olabilirim. Yanlış söyledim. Nissan Terrano olarak üretildi Duster. Farklı ülkelerde farklı şekillerde satılmıştı. Renault olarak satıldığı ülkeler de vardı. Onlar rahat olacak ama <laughs> biraz zorlanacağız. Ve artık yerli olacak. O da güzel. Ona birazdan motor kısmında değiniriz. Yani Bursa'da Oyak fabrikası üretilmesi de bence bir gurur.
Bence dış görünümü çok değişmiş Renault Duster'ın diğer Dacia Duster'a göre.
Evet. Çünkü bu e, aslında üçüncü nesil bir yandan da. Bu aynı zamanda Dacia olarak da üretilecek işte bazı ülkelerde. Hem Romanya'da hem Türkiye'de üretilecek. Hani ülkelere göre isim farklı olacak. Ama evet değişti. Çünkü bu dediğim gibi üçüncü nesil Duster. Daha önce iki nesil, iki bin onda e, ilk nesil çıktı. Daha sonra makyajlandı. Bir daha bir nesil çıktı. O da makyajlandı. Dün hatta bir tanesine kıyasladık. Yan yanaydı hatırlıyorsan.
Evet.
Böyle baktık neler değişmiş e, ister istemez. Mesela kapı kolunu, arka kapı kolunu e, yukarı almaları da güzel olmuş. Enteresan olmuş.
Benim için çok rahat öyle kapı kolları. Daha rahat ediyorum.
Evet, yani arka kapıyı açarken daha rahat. Ama bazılarına mesela çok gizli oluyor. Onu bulmak da zor oluyor. Bu hiç olmazsa <laughs> işte kadın gözünde biraz farklı.
Evet, tırnaklar için kötü oluyor.
Şimdi ben çok beğendim değişiklikleri. Burada on nokta bir inçlik bir ekran var. Multimedya ekranı. Temassız şarj özelliği var ve senin sevdiğin bağlantı, <laughs> kablosuz bağlantı var.
Apple CarPlay'i çok güzel, çok rahat ediyorum.
Android de bağlanabiliyor kablosuz. Bu konularda başarılı. Bu ekranda mesela geri vites taktığında aynı zamanda geri vites kamerası oluyor ve birkaç farklı yerden de gösterebiliyor e, görüntüyü.
Kliması.
Kliması evet, yani Ege'deyiz ve <laughs> çok rahatız.
Zaten hava çok güzel.
Gösterge paneli yedi inç ve oldukça e, net bir gösterge paneli var. Otomobil hibrit olduğu için hani sen de kullanırken fark et. Mesela ayağını gazdan çektiğinde şarj göstergesi falan da var burada. Hani şarjı gösteriyor. Oldukça başarılı. Ekipmanlar da çok başarılı. Bazı ekipmanlar opsiyon ama bence dolu dolu bir otomobil. Şu youclip denilen bir şey. Hani dün telefonu tak, telefon için taktık ya buraya.
Evet, çok güzel. Telefon tutucu.
Ee, onu torpidoda şimdi. Onun aynı zamanda lambası var. Bagajda yerleri var. İstediğin yere takabiliyorsun. Bir de şurada. Evet.
Evet, çok güzeldi. Hem yatay hem dikey kullanabilir.
Evet. Bunun bir de işte lambası var. Bir de tutucusu var. Burada e, şurada da yeri var gördüysen.
Hmm.
Buraya da takılabiliyor.
Evet evet.
Bu
Uzun yol için çok güzel. Bu hem farlardaki Y şekli çok güzel değil mi? Çok hoş olmuş.
evet, içeriye de alınmış fardaki ve stoptaki Y şeklindeki çizgiler. Burada havalandırma ızgarası çok güzel çalışıyor.
Ele rahat oturuyor. Aynı Y kapı kolunda da var. Dikkat ettin mi?
Evet, çok hoşuma gitti. Sen söyledikten sonra fark ettim.
Hı.
Çok güzeldi.
Evet.
Hani bir arabada vardı ya, e, neleri bulundu?
Köpek balığı.
Köpek balığını bulun arabanın içinde.
Evet.
Burada da Y'leri bulun olabilir bence.
Evet. Evet, burada bayağı bir böyle Y şeklinde simgeler kullanılmış.
Duster'da Y'leri.
Dışarıdaki o Y'nin bütünlüğü içeriye yansıtılmış. Ve burada oturduğunuzda otomobilin içinde hani biri bindiğinde ya bu ne arabaymış demesine gerek kalmayacak. Önde kocaman bir Duster yazıyor. Dışında da sağ ve sol çamurluklarında da Duster yazıyor. Ben direksiyonunu da sevdim. Böyle hani tam yuvarlak değil. E, ele oturan bir direksiyon. Bu üzerindeki butonlar eski Dacia'dan gelme.
Hmm.
Mesela aynalar, dış dikiz aynaları da mesela eski Dacia'da vardı. Şunlar da eski Dacia'dan gelme. E, klasik her zaman elimi attığımda bulduğum, çünkü bir zamanlar ben de bol bol e, Renault otomobillerine sahip olduğum için hemen elimi atar atmaz bulduğum müzik sisteminin burada ayar butonu var. Ayar, ayar kolları.
Ekranda da vardı.
Evet, ekranın üzerine koymaları güzel olmuş burada.
Bence çok pratik.
Evet, yani sağdaki yolcuyu da düşünmüşler yani hani <laughs> her şeyi her şeyi.
Teşekkürler. <laughs> Teşekkürler Renault.
Sol tarafta bu trafik işaretleri tanıma ile ilgili bir butonu var. Eko butonu var. Eko'yu aldığınızda biraz daha böyle ekonomik hale geliyor. Ve burada e-save var. Koltukları da bence çok rahat ve sırtında mesela bir Renault logosu konmuş burada sırtında.
Evet, çok güzel.
O da hoş duruyor. Arka cam spoilerden dolayı sanki biraz daha e, darlaşmış. Bu spoiler, arka spoiler de artık yeni moda, böyle köşeleri biraz daha sivri. Mesela ben bunu e, Peugeot dört bin sekizde görmüşüm. Ona kedi kulağı diyorlar. Mesela şu öndeki arabada da dikkat et, böyle hep iki taraf daha çıkıntılı. Bu yeni bir tarz aslında sanki.
Evet. Babamın da bir araba almıştı. Onun arkası için herhalde öyle bir şey mi? O
Evet. O da öyleydi. Evet, dışını anlatırken demiştim bu otomobilin boyu dört bin dört yüz kırk üç milimetre. Daha önce dört bin üç yüz kırk bir milimetreydi. Yani arada çok minik bir fark var. Baktığımızda genişlikte de çok az bir fark var. iki bin altmış dokuz milimetre bu otomobilin güncel hali. Orada da iki bin elli iki milimetreydi daha önceki. Yani dediğim gibi çok milimetrik böyle hani göz anlaşılmayacak bir genişlik farkı var. Yükseklikte ise bin altı yüz on altı milimetre bu otomobil. Öncüsü bundan biraz daha uzunmuş. bin altı yüz elli üç milimetreymiş ama dediğim gibi o da böyle hani, e, yan yana koyduğunda bile çok, hani dün biz yan yana koyduk ya, çok böyle fark edilmiyor.
Evet.
Bagaj hacmi dört yüz doksan altı litre. Bu seni daha çok ilgilendiriyor. Senin <laughs> tatil ihtiyacını çok rahat karşılayacaktır.
Kesinlikle.
Arka koltuğu yatırmadan bile. E, ben bir yere sığışırım, sorun yok. <laughs> Yatırdığımızda ise arka koltuğu bin beş yüz kırk beş litrelik bir bagaj ortaya çıkıyor. Bu da e, tabii bütün e, yani senin evi taşır yani, öyle diyeyim sana, kıyafetlerini taşır.
Gayet yeterli.
O konuda sorun yok. Bu otomobilin yerden yüksekliği iki yüz dokuz milimetre. Normalde dört çarpı dördünü alırsan iki yüz on yedi milimetre. Bu da hani senin için yine bir şey ifade etmiyor ama mesela bugün gideceğimiz o yollarda e, dört çarpı dört otomobil olsa daha farklı yerlere girerdik. Biz hani otomobili zorlamamak için daha böyle light geçeceğimiz yerlere gireceğiz. E, dört çarpı dört olsaydı biraz daha zorlardık.
Mehmet Erel dört çarpı dördünü almış. O zaten işi bu. Mutlaka bir yerlerde zorluyordur.
<laughs> Şeyler, kapı yükseklikleri.
Evet, kapı yük-, kapılar yüksek değil mi? Böyle camlar daha sanki dar gibi. Hem sizi daha yüksekte oturuyormuş hissi veriyor. Hem de daha güvenli sağlıyor.
Evet, bayağı yüksek ama iyi hissettirdi bana.
Evet.
Daha güvende hissettim.
Evet. Evet. E, plastikle ilgili diyordum. Mesela plastikleri insanlar biraz böyle sert buluyor. Fakat şöyle bir şey var. Hani bu otomobil tam bir fiyat performans otomobili. Yani ne veriyorsun ne alıyorsun. Yani bu e, fiyata bir S U V alıyorsun, hibrit alıyorsun.
Evet. Evet.
Yani orada hani böyle çok böyle plastik kalitesini düşünmüyor insanlar. Zaten gördük de yani neredeyse Ege'nin e, tamamında her yerde bir tane Duster. Her köyde, her mahallede Duster gördük.
Çok, çok fazla. Evet. Evet.
E, ilk nesil, ikinci nesil makyajlıları.
Evet.
Bunun yurt dışında pick-up'ı da var.
Ya.
Türkiye'ye gelir mi bilmiyorum, evet.
O da ilginç olur.
Evet, yani pick-up'ı satılıyor. E, bilmiyorum Türkiye'de üretilir mi veya satılır mı? Ama gelse bence satar şu an, çünkü zaten birçok pick-up üretimi durdu. E, o yüzden bence şansı olabilir.
Peki farklı motor seçenekleri var mı?
Var tabii. E, ama senin sevdiğin dizel yok artık.
<laughs> Neden?
<laughs> Hani <laughs> geçen almıştık, bir kere kullanmıştık ya da dört çarpı dört dizel.
Evet, çok iyi.
Bayağı bir yol yapmadığımız halde çok ekonomik bir otomobil. E, dizelin yerini tabii ki dizelin yerini bu alacak.
Bu da ekonomik aslında. Evet.
Hani biz bayağı bir yol yaptık. Şu an e, bakıyorum kilometreye. E, bin kilometreye yakın bir yol yapmışız. Bence gayet de ekonomik ve biz e, ağırlıklı otoyol kullandık. Hani ara sıra şehir içine girdik. Ben şehir içi tüketimine baktım. E, fabrika değeri beş litrelerde. Biz şehir içinde e, ortalama tüketim beş litrelerde. Bunu dört nokta bire dört nokta ikiye kadar indirdik şeyde, e, İzmir'in içinde.
Çok iyi değil mi?
Artık bu otomobilde dizel yok. Yani Renault Duster'da dizel motor olmayacak. Dacia Duster'da da olmayacaktır başka ülkelerde zaten. L P G'lisi var. Sen sevmezsin.
Tercih etmem.
<laughs> Ama Türkiye'de geçer akçe yani e, dizeller bitiyorken hibrit biraz insanları korkutuyor.
Evet.
Hiç olmazsa
Neden hibritten korkutuyor bilmiyorum ki.
L P G daha bildikleri bir sistem. Hibritte şöyle bir şey var. Hani acaba piller ne olur diye. Ama artık markalar bu otomobilin arkasında, yani uzun bir garanti süresi var.
Evet.
Ve bu garanti süresinde pillere bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani ileride de çok bir şey olacağını zannetmiyorum. Hani pil teknolojiler geçen gün kendini yeniliyor. Yani ilk e, çıkan elektrikli otomobiller ne biliyorsun, biz rampa çıkamıyorduk. Şimdi yani ne kadar güçlüler.
En iyi rampayı onlar çıkıyor bence şu an.
Evet, evet. Yani düşün, yani geldiği teknolojinin geldiği nokta. Yani her geçen gün bu pil teknolojileri, motor teknolojileri üzerine koyarak gidiyor.
Üzerine koyarak gidiyorlar. Evet.
Yani bu otomobil de öyle. Yani bu hibrit sistemi çok başarılı bir sistemi. Renault Clio'da kullanılan hibrit sistemi.
Aa.
Ee, onu söyleyeyim, evet. Bir Renault Clio almıştık, hani hibrit. Aynı motor var, aynı şanzıman var.
Evet.
Diğer motorlar ise bir tanesi işte dediğim gibi L P G'li, Türkiye'de üretilecek olan yüz beygir gücünde, altı ileri manuel.
Hmm.
Yine çok senlik değil.
Hem L P G hem manuel. Bir de mild hibrit var. E, o da manuel.
Onu bilmiyorum.
O da e, dört çarpı dört. İşte şu an Mehmet Erel'in gitti dedim ya. Yine kulaklarını tanıdık Mehmet'in. dört çarpı dört. O dört çarpı dördü e, yüz otuz beygir. O da manuel. Mild hibrit. Onda kırk sekiz voltluk bir ünite var. O marş motoruna destek oluyor. Yani bundaki gibi çalışmıyor. Yani e, biz çoğu zaman elektrikli gittik ya.
Evet.
İzmir'in içinde olsun, ondan sonra Çeşme'nin içinde olsun. Veya mesela otoyolda ayağımı gazdan çekme, işte kendi kendine şarj ediyor. O tür özellikler yok onda. Onun pili çok çabuk dolu, çok çabuk boşalabilen bir pil. Ve yani hele ki dört çarpı dört ile bence gayet uyumlu olacaktır. Hatta dört çarpı dört sistemine zannedersem destek veriyor. Onu bir yerde okumuştum. Şu an kullandığımız otomobil ise Renault'un Clio versiyonunda kullandığı motor. Ve şu an bence en yeni teknolojilerden bir tanesi. Full Hybrid E-Tech diye geçiyor. E-Tech Full Hybrid diye geçiyor. yüz kırk beş beygir gücünde ve bu gücü de bize bugün ve dün bayağı hissettirdi. Bugün de offroad yaparken de biraz hissettirecek herhalde. Evet, bu motor dediğim gibi Clio'da kullanılan motor bin beş yüz doksan sekiz C C hacminde bir altılık motor var. Üzerine de hibrit motor kullanılıyor. Toplam güç yüz kırk beş beygir, iki yüz beş Newton metre torku var. Otomobilin maksimum hızı yüz seksen. yüz seksen artık bence hani Türkiye'de yeterli çünkü zaten en hızlı otoyolumuz yüz kırk. on nokta bir saniye sıfır yüzü. Tabii ki böyle hani bir spor otomobil değil, bir S U V. E, sınıfında da bence hani on nokta bir de bu tür bir otomobil için yeterli. Evet, ortalama yakıt tüketimi beş litre ama biz onun altına düşmeyi başardık ve keyifliydi. Şimdi istersen, e, biraz mola verelim. Efes'e doğru gidelim. Efes'ten sonra tekrar yola çıkalım.
Tamamdır. Kaptan sensin.
Oradan da <laughs> yo, sen de kullanacaksın.
<laughs>
Sana bilhassa Deniz Feneri'ne giderken kullandıracağım.
Sarpıncık.
Evet, evet. Hani
Evet, gün batımında orada tamamlayalım bence.
tamam. Ee, hatta gün batımında güzel bir fotoğraf çekiliriz inşallah. Orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Efes Antik Kenti'ne geldik. Senin ilk gelişin mi Efes'e?
Evet, ilk gelişim.
Ben de yıllar önce gelmiştim. O zamanlar mesela bazı yerler kapalıydı. Bakalım bugün neler göreceğiz. Hadi gidelim.
Heyecanlıyım.
Cırcır böcekler eşliğinde girdik.
Aşıklar yoluna benziyor.
Evet. Bu, e, müze kartı almak çok kolay. Artık sadece bir kere okutuyorsun. Ondan sonra dijitale dönmüş. Yani fiziki bir kart olmuyor artık. O da güzel. Evet, içeriye girdik bakalım. Evet, son gölgemiz galiba.
<laughs> Keyfini çıkaralım.
<laughs> Bundan sonra, bundan sonra biraz yanacağız. kırk derece şu an.
Bak, Tarsus Kütüphanesi karşımızda.
Evet. Tiyatroya mı gidelim ilk önce?
Efes Deney Müzesi de çok güzelmiş.
Oraya da bakarız.
Evet, tiyatro tüm ihtişamını hala koruyor. Zamanla yapılmış üç kat. Sırayla birinci kat, ikinci kat, üçüncü, en son üçüncü kat yapılmış. Ee, toplam
Toplam ne kadarlık? yirmi beş bin kişi alabilecek kapasitede.
yirmi beş bin kişi. Yani o zaman ki nüfusun sekizde birini alıyormuş.
Evet.
Evet, vinç olmadan daha güzel görünüyor. Vinç böyle biraz tarihi dokuyu bozdu. Bütün ihtişamını Efes Antik Tiyatro koruyor. Burada akşamları konser verildiği için böyle konserle ilgili detaylar da gündüzden konmuş.
Üçüncü bölümü kapatmışlar bak.
Evet. Çıkmak ister misin oraya?
Evet lütfen.
Sen çık, ben seni çekerim. <laughs> Benim için çok uzak mesafe orası. <laughs> Evet. Ya Ege'ye gelip de bence mutlaka bir Efes'e uğramak lazım. Biz Renault Duster'ına test sürüşümüzde bunu değerlendirdik. Herkesin lansmanı farklı. Ben de böyle bir lansman hayal etmiştim. Kendi kendime bunu kurgulamış oldum eşimle beraber. Ve buralara kadar geldik. Sesi duyabiliyor musunuz? İşte bence tatilin sesi bu. Ne zaman duysam kendimi tatilde hissediyorum. Sence?
Bence de. Çamlıyayla'yı hatırlatıyor bana.
<laughs> Aman evet. Yaylaya çıkmışım hatırlıyorum. Orada da bayağı bir cırcır böceği vardı. Ama baksana. Evet, bir rehber gibi gezdirmesek de size ufak bir Efes turu attırdık. Buradan yeni Renault Duster'ımızla başka yerlere geçelim. Oralardan devam ederiz. Evet, bu otomobilin şimdi biz Efes dönüşündeyiz. Birazdan e, offroad maceramız başlayacak. Orada biraz da sen kullanmış olacaksın. E, Renault Genel Müdürü Berk Çağdaş'ın dediği çok güzel bir şey var. Türkiye'nin Duster'ı diyor bu otomobil için. Gerçekten de öyle olacak bence. Hani e, Bursa'da üretilmesi gerçekten değer katacak. Bayağı bir bununla ilgili yatırım almışlardı. Yani, yani dört yüz milyon euroluk destek alındı bu proje için. Bu başlangıcı yani Duster ve daha farklı modellerde Türkiye'de üretilecek.
Evet.
Zannedersem bunun içinde yine S U V modeller de var.
on yedi tane bunun e, sürüş teknolojisi var. Mesela işte şeritte tutma, e, hız sabitleme, e, onun gibi on yedi tane.
on yediye yakın, evet, sürüş destek mekanizması.
on yedi, evet, on yediye yakın sürüş destek mekanizması var. E, senin en sevdiğin farlardı herhalde.
Evet, bayılıyorum ona.
<laughs> Evet.
Hem konfor sağlıyor bence sürüşte hem de güvenlik açısından.
Evet. Güvenlik. Tabii karşıdan gelenin de e, gözünü almıyor.
Evet, bu destek sistemlerini seviyorum.
E, evet, bilhassa e, köy yollarına giderken veya uzun yolda giderken e, çokça bence işe yarayan bir sistem. Genel hatlarıyla biz, en azından ben kendi adıma çok beğendim otomobili. Bu arada ses yalıtımı e, gerçekten öncüsüne göre çok başarılı. Çünkü davlumbazlar e, daha öncekinde yoktu. Bunda davlumbazlar konulmuş. Ayrıca e, yalıtım için köpükler kullanılmış. Ön cam daha e, ses yalıtımı iyi bir ön cam kullanılmış. Yani ben keyif aldım. E, bu otomobilin sloganı bırak geride kalsın. Sağ olsun Renault ekibi bize bu şans tanıdı. Biz yağmurlu bir havada, hatta yani doluya çeviren yağmurlu bir havada Bursa'da yakalandık. İstanbul'dan çıkarken yağmura yakalandık. Ondan sonra Bursa'da doluya yakın bir yağmura yakalandık. Sonra birdenbire geride bıraktık o kötü havayı.
Dört mevsimi bir arada yaşadık bu uzun yolda.
Evet. E, hatta terliklerle çıkmıştık. İnsek arabadan mahvolmuştuk.
<laughs>
Evet, şu an bir tane de evet, e, aracın içinde bir tane yağmurluk vardı.
Yağmurluğun olması güzel değil mi?
Bir tane de sweatshirt bırakmışlar kapşonlu.
Bence işe yarar.
Yağmurluk evet işe yaradı yani. E, ben Allah Allah falan demiştim. Hani ne gerek var bu havada ama <laughs> iyi ki bırakmışlar. Çünkü İstanbul'da hani hafiften bulut vardı. Birdenbire hava döndü. E, çok eğlenceli bir yolculuktu. Çok keyifliydi. Kısa bir tatil yapmış olduk. Birkaç gün her şeyi geride bırakıp, evet, e, Renault'un dediği gibi bırak geride kalsın deyip bir şeyleri geride bırakıp İstanbul'dan geldik e, Çeşme'ye, oradan Efes'e. Şimdi de biraz Karaburun, Mordoğan ve şu meşhur e, gidelim Sarpıncık Deniz Feneri, sonra da orada güneşi batıralım.
Sarpıncık Deniz Feneri.
E, vallahi çok keyifliydi. Ben çok keyif aldım. E, kendi lansmanımızı kendimiz yaptık. Güzel bir lansman düşünmüşüm seninle beraber. Keyifli oldu. Daha sonraki lansmanlarda görüşmek üzere seninle. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Siz Türkiye'nin Duster için ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.